Merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? YouTube Simulator'ın son videosunu çekiyoruz ve yanımda takipçim var. Evet, ama kendisi Zoom'a bağlanamadı, yani Zoom kuramıyoruz ikimiz de. O yüzden Roblox'tan böyle yazışmayı tercih ettik. Adı zaten görünüyor. Eymen_Gaming52. Kardeşimiz abone de olmuş. Çok teşekkür ederiz ona. Arkadaşlar, bugünün videosunun amacı <laughs> ne yapıyoruz yazıyor. Bugünkü videonun amacı upgrade kısmından 3 bu trilyon büyük ihtimal 3.650 milyar <laughs> neyse 3 trilyon biriktirdim ve sizlerle birlikte geçenki videoya 20 like geldi. Hatta 20 üstü bile gelmiş olabilir. Bir dakika geleceğim. Bekle geleceğim. Şimdi ve son bilgisayarı alamıyoruz. Arkadaşlar, bilgisayara pahalılık getirmişler. Ben son bilgisayarı aldım diye çok heyecanlanmıştım. Neyse arkadaşlar, sondan bir önceki bilgisayarımız var. Diğer videoya sonuncu bilgisayarı getiririm. Son bilgisayar pahalılanmış dedim. Ama arkadaşlar ben videodan sonra 10 milyondaki elmas butonu aldım. Gel mekanıma diyor. Elmas butonu aldım gördüğünüz gibi. 10 milyon abone de geliyor ve ben şu an 67 milyar takipçim var. O yüzden şimdi bir geçelim ama siz emin olabilirsiniz. Ben bir dahaki videoya, bir dahaki şey videosuna ne denir? Oyunun YouTube Simulator videosuna o en sonki bilgisayarla geleceğim. Hiç siz merak etmeyin. Hiç siz merak etmeyin. Zaten bugün bu oyunda da zaten para kasacağız. Onu <laughs> bugün o zaten oyunda para kasacağız. Kasabildiğim kadar kasacağım. Hatta şöyle bir amacım vardı. Liderlik tablosuna girmeye çalışmıştım. Ama baktım bu 7 trilyon. Ben 7 milyar sanmıştım adamları.
Para kasacağız. Güzel bir şekilde. Zaten en sondaki şeyi aldım. Gördüğünüz gibi. Ne denir? Ya ben bugün hiçbir şeyi hatırlamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bugün yanımızda Emir yok, takipçimiz var. Şimdi şöyle kasalım. Kaç? 364 40 milyon mu? Abone olacağım, helal. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Evet, ne yapayım? Ben de iyiyim. Sen bana niye bakıyorsun? <laughs> Selam diyor. Selam. <laughs> Selama selam. Ben kimim ben? Video çekiyoruz. Evet, çok doğru diyor. Takipçimize buradan bir alkış. Alkış sesi koymayacağım. Çünkü o kadar çok edit yapmayı bilmiyorum. Ben kimim? Ben Hecele. <laughs> Ben Hecele. <laughs> Ben Hecele oğlum, daha ne diyeyim? Çocuk birleşik yazıyor. Ben de hesap 13 yaş üstü olmadığı için göremiyorum. Ben kimim ben? <laughs> Oha, ben kimim? <laughs> Ben kimim? Kim sen? O diyor. Biliyorum seni diyor sanırım. Nereden dedim? Büyük ihtimal Harika Panda'nın videosuna çıktığımdan dolayı biliyordur. Çünkü zaten adam ünlü ya. Bu arada severek takip ettiğim bir YouTuber'dır. Vallahi hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bu video en azından Emir olmadığı için boş bir video geçmeyecek. Emir'le tabii ki de çok boş yapıyoruz. Ve arkadaşlar çok boş bir şeyde bulunacağım, tavsiyede. Sayılar nerede bitiyorsa orada çıkıyor. Mesela 3 şurada bitti, burada çıkacağız. <laughs> Bu kadar boş bir şeyi anlamadım. Anlamadım değil de niye söyledim bilmiyorum. Aa, stüdyoma girdiler. Ya kim? Jeton. Jeton. <laughs> Ben de Battes.
Arkadaşlar bu arada evi güzel bir dekore ettim. Şuraya bir şeyler koydum. Akvaryum falan <laughs> koydum buraya. Burada da çiçekler var. Abi diyor. Abi. <laughs> Bak mavi monitörlü çok güzel. En iyi ikinci bilgisayar. Kaç oyun kaldırıyor. Valla dünyadaki tüm oyunları. Dünyadaki tüm oyunları. Arkadaşlar bu videoya geçenki, evet videoda mısın diyor. Evet. Oo, <laughs> her şey iyi diyor. Arkadaşlar bu arada bu videoya da geçenki videoya 10 like istemiştim. 20 attınız. Bu videoya 14 like istiyorum sizden. 14 like. Like diyor. Evet eyvallah. Like diyor. 5000 like. Evet o 5000'den 2 sıfırı silelim. Ama o kadar bile zar zor. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya 14 like, ay 14, aynen 14 like gelirse bilgisayar pahalılaşmadan <laughs> bilgisayarı almaya çalışacağım. Bak arkadaşlar dün bilgisayar 3.6 trilyondu. Bugün bilgisayar kaç 10 trilyona çıktı. Vallahi hiçbir şey anlamadım. <laughs> Sünnet ederim diye. <laughs> Şimdi biz devam edelim. Buradan ben yeni bir koltuk almak istiyorum. Şöyle. Bakalım nasıl koltuklar var. Bak bu koltuk çok kötü. <laughs> Bunları hiç beğenmedim. Ama şuradaki koltuklar güzel. Mesela şunu çok beğendim. 10 milyon aldım. Şunu çok beğendim. 1 milyar aldım. Bu çöp. Beğenmedim. Herkes merhaba bugün <laughs> almış. Güzel güzel. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya 14 like gelirse İnşallah sonundaki bilgisayarı alacağım. Ama ben elimden geleni yapıyorum. Yani dün akşam neredeyse, yani dün neredeyse almak için max 3-4 saat uğraşmışımdır. Düt dürüt dürüt. Oğlum bir dakika. Adımı videoda söylüyorum zaten. Merhaba arkadaşlar, ben Sarp diyorum.
Zaten adımdan da belli oluyor. Sarphinyo5. <laughs> Sarp ne diyor oğlum? Gerçek adım Sarp işte. Sorgulama, sorgulama. <laughs> Çünkü nadir. Gerçekten nadir koyulan bir isim. Nadir koyulan bir isim. Duymaması gayet normal. Çünkü nadir koyulan bir isim. Mesela ben Sarp diye arkadaşım sadece bir kere oldu. O da servisteydi. <laughs> Niye ben servis hikayemi anlattım bilmiyorum. Oyun GG diyor. Çok kasıyor. <laughs> Nice. Ama ben neden nice dedim? Bir dakika, video kaç dakika olmuş? 10 dakika. 10 dakikadır boş boş mu yapıyoruz? Yok, yapmıyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone <laughs> Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Şu anda jetonun dediğini pek anlamadım. Ama şöyle bir en sonki bilgisayardan daha pahalı bir bilgisayar gelecek sanırım. Çünkü burada soru işaretleri var. Bu ne kadar para olmuş? Göremiyorum. Abo, Blu-ray 1 milyon 1 trilyon mu? Oğlum bunlar niye bu kadar şey pahalılaşmış? Vallahi anlamadım. Dün akşam saat kaçtı? 11, 11 buçuk falandı. Baktım bilgisayar 3.5 trilyondu. Vallahi 10 trilyona çıkartmaları saçma olmuş bence. Neden bir insan 10 trilyona çıkartsın ki? Jetoncum merhaba. Jeton. Gerçek adına bakabilir miyim? İjet Reis. Vallahi bizim Reis'e benziyor. Bizim Reis benim arkadaşım. <laughs> Abi, abi. <laughs> Abini yesinler. Şaka, neyse ya. Otomatik mi? Oto olmuyor ki. Oto nasıl oluyor ya? Ha, sanırım mouse'taki şu geçen <laughs> videoda kastettiğimiz meğersem makro tuşu olan. Ha, onu diyor. O bazı mouse'larda var. Arkadaşlar bu arada bazı mouse'larda var bu double click olayı. Ve bayağı da işlevsel. Ama ben kasacaksam yani double click'le kasmıyorum. Yani uzun bir süre kasacaksam. Ben mesela eski mouse'umda double click yoktu. Ama mouse daha iyiydi mesela. Eski mouse'um. Hyper. Hyper'ın mouse'ları nasıl? Oğlum reklam yapma ya. Reklam yapıyor videoda ya. Allah'ım. Reklam yapma. <laughs> Reklam. Reklam yazın. Oğlum niye yazılmıyor? Sinir oldum. Dur. Şöyle bir. <clears throat> Şöyle yapalım. Güzel. Mouse var. Oradan aldım. Nice. <laughs> Vallahi ne yazayım bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada arkadaşlık isteği atarsanız <clears throat> isminizi yoruma yazın. Çünkü gelen her arkadaşlık isteğini kabul etmiyorum. İsminizi yorumlara yazarsanız kabul ederim zaten. Çünkü ben böyle oyundan abuk subuk arkadaşlık isteği atan herkese, garip grup şeyler yapan insanlara arkadaş eklemiyorum. O yüzden söyledim. Mesela bu sabah bir arkadaşlık isteği geldi bana. Zaten hala sabah. Onu kabul etmeyeceğim. Şu anda bekliyor ama arkadaşlıkta. O yoruma yazarsa ismini çok sevinirim. Yani kendisi ise. Kendisi ise ne alaka ya? Neyse siz anladınız olayı. 1.8 milyar. Allah Allah. Oyun 21 Haziran'da mı çıktı? Bakayım. Allah, YouTube açtım. Arkadaşlar benim YouTube kanalım. <laughs> Abone olmayı <laughs> Abone olmayı unutmayın. Abone. Bakayım 21 Haziran'da mı çıkmış oyun?
Vallahi hiçbir şey anlamadım. <laughs> Ne söyleyeyim bilmiyorum ama hiçbir şey anlamadım. 21 Haziran'da çıkmış sanırım oyun. Nice. Vallahi yapımcılara helal olsun. Ben ne diyeyim? <laughs> 21 Haziran'da çıkan oyun şu anda 26 Haziran mı? Aynen. Haziran 26'sı yani 5 günde bayağı oynanıyor. Oyun berbatmış. Allah Allah. Vallahi ben video dışında bir tane biri şey gösterdi bana. Ruby ne denir şeyi. Hani şu kırmızı bir tane buton var ya. Hani 100 milyon abonede alınan. İşte onu eventten kazanmış kız. Keşke ben de oynasaydım o zamanlar. <laughs> Aha bakın size harika panda. <laughs> Çakma panda. <laughs> Valla harika panda sayesinde ünlü oldum diyebiliriz. Ciddiyim. Adamlar görüyor oyunda bana. Bazıları selam veriyor. Tutus diye. <laughs> 1 trilyon yaptım bu arada. Ben nasıl editleyeceğim hiç bilmiyorum. Bu arada bence şu adlarının sonuna YT koymaları biraz saçma gibi geliyor YouTuber'ların bana. <laughs> Ama kendileri bilir. Ben niye şimdi böyle boş bir konu açtım? Bakayım boş yaparak kaç dakikamız gitmiş. Oo. Çok boş bir video olmadı. <laughs> Yeni bilgisayar gösterecektim ama video olmadı ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar hatta göstereyim. Dün akşam neyse. O bilgisayar 3 milyar olmuş. Normalde 3.2 milyardı şu bilgisayar ama artık bu 3.2 milyar olmuş. Ve bana satılıyor bu. Gerçi bir tane daha alabiliyordum. Ne alaka? 11 milyar trilyon pardon, ne milyarı. Ama arkadaşlar kasıp alırım. 14 like gelirse bu videoya kasıp alacağım. Çünkü 11 trilyon bayağı zor olacak. Yani 3-4 trilyona benzemeyecek. O yüzden birazcık daha fazla like isterim. Ama atarsınız. Siz 20 like 20 like atmışsınız bir videoma. Vallahi çok iyi. Hatta en son videoya baktığımda 310 görüntüleme falandı. Vallahi biz de yavaş yavaş ünlenmeye başlıyoruz. <laughs> Vallahi ben kimin sayesinde ünlendim?
Harika Panda sayesinde. <laughs> Vallahi ya. Seni bir yerden tanıyorum ama. <laughs> Adamlar öyle tepki veriyor bana ya normal serverda. Seni ben bir yerden tanıyorum ama çıkaramadım. <laughs> Adamlar sanki <laughs> ben de belki tanınmaya başladım diye seviniyorken sen Harika Panda'nın videosuna çıktın diyorlar. Allah'ım. <laughs> Bir gülme krizine giriyorum. Vallahi çok fena ya. Arkadaşlar uzun videolar seviyorsunuz siz de zaten. Şu videoyu da editleyelim ve yavaş yavaş videonun sonuna gelelim diyorum. Bu videoda ne gösterdim? Boş yaptım. Valla Emir'den daha fazla boş yaptım. Sonra ne yaptım? Sonra elmas butonu gösterdim. Aa, başlık çıktı. Elmas buton. Yeni elmas. <laughs> Var ya, videoyu çekmek o kadar zorlamıyor beni ama başlık bulmak daha zorluyor. Bakayım ne kadar geliyor bana bir tıkla işte, göremiyorum da. 9 ne? 9 mu? Kaç? 9 milyar mı? 9 milyar geliyor sanırım ya da 90 milyon da olabilir. Ama büyük ihtimal 90 milyar mı? Vallahi hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi şunları editleyelim. Zaten <laughs> mouse GG yazıyor ya. Aga be. Mouse GG olması kötü. Ya benim de mouse GG oldu ama benim yüzümden değil. Mouse'un yüzünden. Hepsi mouse'un suçu. <laughs> Mouse'u çok yordum sanırım o an. Vallahi çok fena. Bu bilgisayar da yavaş edit diyor. En son bilgisayara ihtiyacım var. Acaba arkadaşlar <laughs> bilgisayar fiyatlarının arttırmalarının nedeni şey mi? O şey olabilir. Ne denir? Bilgisayarlar daha da güçlenmiş olabilir. Ve büyük ihtimal daha güçlendirmişlerdir bilgisayarları. Yoksa başka bir nedenden dolayı ben fiyat arttırmazdım. 11 trilyon ne? 8 trilyon daha arttırmış. Ben o 3.6 trilyonu çok zor yaptım. Efendim dedim. Legolas Propanda. Aa, çakma propanda konu. 20 oldu sanırım. Bakayım. Aynen 20. 21. <clears throat> Ortaya gel diyorum.
Videoyu bitireceğim. Bitirelim. Şimdi Emir kadar boş bir video olma ama Emir'i seviyorsunuz biliyorum. Ama bugünün iki videosu da büyük ihtimal Emirsiz gelecek. Ama takipçimle gelebilir iki videoda. Neyse gel şöyle yan yana duralım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.